Evet arkadaşlar, bir önceki videoda size Avrupa tarihinin genel şablonunu göstermiştim. Orta Çağ, Yeni Çağ, Yakın Çağ derken biz ne anlıyoruz ondan bahsettim. Orta Çağ'da Avrupa'yı anlatmadan Orta Çağ'da Türk İslam dünyasındaki hangi konu başlıkları vardı? Yeni Çağ'da hangi konu başlıkları vardı? Yakın Çağ'da hangi konu başlıkları vardı? Bunlardan bahsettik. Şimdi Orta Çağ Avrupa tarihini anlatmaya başlayacağız. Parça parça 10'ar dakikalık videolarla konuyu tamamlamaya çalışacağım. Şimdi Orta Çağ Avrupa tarihi dediğimizde geçen derste bahsettiğimiz zaman aralığını çizelim hemen. Ne zaman başlıyordu? 375 hangi olay Özge?
Kavimler Göçü.
Evet, Kavimler Göçü'yle başlıyor. Ne zamana kadar devam ediyordu? Hatırlıyor musun Özge?
1453.
Evet, hangi olaydı?
İstanbul'un fethi.
Evet, Özge'yi de size tanıtayım hemen. Özge gel canım. Özge de benim yeğenim, ablamın kızı. Derslerde öğrenci rolünü izleyecek. El salla ablalarını, abilerini. Hadi git bakalım. Şimdi Özge'yi yerine uğurladıktan sonra konumuza kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi arkadaşlar, Orta Çağ Avrupa Tarihi Kavimler Göçü'yle başlıyor, İstanbul'un fethine kadar devam ediyordu. Bu zaman aralığı hatırlarsanız geçen videomuzda da söylemiştim. 4. yüzyılın son çeyreğiyle 15. yüzyılın ikinci yarısına kadar devam ediyordu. Biz bu zaman aralığına Orta Çağ diyorduk ve Orta Çağ'da tekrar hatırlatalım arkadaşlar, Büyük Hun Devleti hariç, çünkü Kavimler Göçü hatırlarsanız Büyük Hun Devleti'nin parçalanmasından sonra ortaya çıkan bir süreçti. Büyük Hun Devleti'nden sonraki Türk devletleri dahil olmak üzere Göktürkler, Uygurlar, Avrupa'ya, Asya'ya göç eden diğer Türk boyları, Avarlar, Peçenekler, Hazarlar, Bulgarlar, Macarlar hatırlarsınız. Avrupa Hun Devleti, Sasaniler bu dönemde yaşayan devletlerdi. Ve daha sonraki dönemde Araplardan bahsetmiştik. Araplara İslamiyet gelmişti. Hz. Muhammed'le birlikte İslam tarihi başlamıştı. Sonra İslamiyet Araplardan da çıkmış, diğer milletlerle tanışmıştı. Türklerle Arapların tanıştığı savaş Talas Savaşı'ydı ve Türk İslam tarihi başlamıştı. O zaman bakın, İslam tarihinin başlangıcı da Orta Çağ'a denk geliyor. Sonra da hatırlarsanız ne demiştim? Türk İslam tarihi. Türk İslam tarihi derken hatırlıyoruz yine. Talas Savaşı ile başlayan Karahanlılar, Gazneliler, İşidiler, sonra Türkiye Selçukluları, Büyük Selçuklu Devleti, ilk beylikler, ikinci beylikler, Osmanlı kuruldu bu dönemde. Osmanlı kurulduktan sonra kuruluş dönemi yaşandı. Ta ki ne zamana kadar arkadaşlar? İstanbul'un fethine kadar. Şimdi bu zaman zarfında Avrupa'da ne var ne yok? Arkadaşlar ilk çağda Avrupa'da merkezi krallıklar vardı. İlk çağ Kavimler Göçü'nden önceki dönem. Merkezi krallıklar var derken bir tane ne çizelim? Kral çizelim. Madem Özge de dersi dinliyor, ona da hitap etsin.
Bu bizim kralımız Özgüşüm. Şimdi arkadaşlar bu kral normalde ülkeyi yönetiyordu. Hatırlıyorsunuz değil mi? Yani devletleri yöneten krallar vardı. Yalnız Orta Asya'dan Avrupa'ya doğru büyük bir göç dalgası oldu. Ve bu büyük göç dalgasıyla Avrupa'da kavimler yer değiştirdi. Ve doğal olarak çok büyük bir denge sorunu yaşandı. Bakın bugün biliyorsunuz Suriye'deki iç savaştan dolayı Türkiye'ye gelen göçmenler var. Ve bunlardan dolayı bile bizim içeride Türkiye'nin iç politikasını düşündüğümüzde bir sürü huzursuzluklarımız ve problemlerimiz var. Bütün bu göç dalgasının Avrupa'da ortaya çıktığını düşünün. Birçok kavmin diğerini yerinden oynattığını düşünün. Böyle bir dönemde ne oldu? Krallar halkını koruyamamaya başladı. Krallar halkını koruyamayınca halk gitti kendince güçlü bulduğu toprak ağalarına sığındı. Bu da bizim nelerimiz olsun? Toprak ağalarımız olsun. Mesela bu bir tane toprak ağımız olsun. Bu başka bir toprak ağımız olsun. Bu başka bir toprak ağımız olsun. Bunlar bizim toprak ağlarımız. Ve halk bu toprak ağlarına sığınınca toprak ağaları bu topraklarında himaye ettikleri kişileri tamamen kontrolleri altına aldılar. Ve bu toprak ağaları büyük şatolarda yaşıyorlar. Biz bu toprak ağalarına baron diyoruz, dük diyoruz, kont diyoruz arkadaşlar. Ve bunların emrinde askerleri var, etrafı şatolarla çevrili ve bunların geniş toprakları var. Bu himayeye girenler bu toprak ağalarının nesi oldu arkadaşlar? Çalışanı durumuna geldiler. Hatta çalışanı durumuna gelmediler. Bildiğiniz kölesi durumuna geldiler. Bu toprak ağaları bunların himayesine giren insanlar üzerinde mutlak yetkiye sahip oldular. Ne yapıyorlar? Toprakla birlikte alınıp satılabilen insanlar. Yani bildiğiniz köleler durumuna geldiler. Bu toprak ağası da aynı düzeni kurdu. Bu toprak ağası da aynı düzeni kurdu. Bu toprak ağası da aynı düzeni kurdu. İşte Avrupa'da artık kralların, bakın kralın üzerine arkadaşlar bir çarpı koyuyorum. Kral var ama güçsüz. Çünkü kralın dışında bir sürü baron, dük, derebey bulundukları bölgedeki yönetimi ellerine geçirdiler. Ve kral bunlarla mücadele edemiyor. Bunların her biri bir toprak ağası gibi arkadaşlar. Hatırlarsınız değil mi? Şener Şen'le Kemal Sunal'ın filmlerine Maho Ağa'yı. İşte aynen onun gibi. Ne diyordu Maho Ağa? Bak sizi satirem toprakla birlikte diyordu. İşte aynen öyle bir durum ama çok daha düzenli ve organize bir durum. Peki kral neden bunlarla baş etmiyor? Arkadaşlar etmiyor değil, edemiyor. Neden? Çünkü kralın bu düzeni yıkması için bu şatoları yıkması gerekiyor. Peki çağ hangi Çağ, Orta Çağ. Kaçıncı yüzyıl? 4. yüzyılın sonu, 5. yüzyıl. O dönemde şatoları yıkabilecek toplar var mı? Toplar yok. Barut büyük ateşli silahlarda kullanılmış mı? Hayır. Peki arkadaşlar, krallar o zaman bu şatoları nasıl yıkacaklar? Biliyorsunuz ki bu teknolojiye sahip olan tek bir kişi var. Daha önceki derslerimizde de söylemiştim. Duyar gibiyim. Kim arkadaşlar? Topsuz, tüfeksiz surları yıkıp kalelerin içinden geçebilecek teknolojiye sahip kişi Cüneyt Arkın. Biliyorsunuz. Onun dışında hiç kimsenin böyle bir gücü yok arkadaşlar. İşte Orta Çağ boyunca var olan bu yeni düzene biz ne diyoruz arkadaşlar? Feodalite. Ne diyormuşuz Özge?
Feodalite.
Diğer adı ne arkadaşlar bu sistemin? Derebeylik. Derebeylikler ya da feodalite dediğimiz düzen Orta Çağ Avrupa'sının yeni siyasi yapısıdır. Var olan krallara rağmen toprak ağlarını yönetime ele geçirmesi ve bu bulundukları bölgede himaye ettikleri kişiler üzerinde mutlak yetkiye sahip olması ve aynı zamanda arkadaşlar bunların kontrollerinde askerleri var. Siyasi güçleri var, askeri güçleri var, ekonomik güçleri var. O zaman arkadaşlar Orta Çağ Avrupa'sının yeni siyasi yapısı olan ve kaç yüzyıl boyunca Avrupa'da devam eden bu feodal yapıda birinci temel özelliğimiz bir, ne yoktur arkadaşlar? Asla feodalitede siyasi birlik yoktur. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar siyasi birlik yok. İkincisi, zenginliğin kaynağı nedir? Topraktır. Bakın ne diyorum? Toprak ağları. Bu dönemde güçlü olan tüccarlar değil arkadaşlar. Bu dönemde güçlü olan toprak ağları. Sistemin temelinde ne var? Toprak ağlığı sistemi var. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bu dönemde lordlar, baronlar, dükler bunlar derebeylerdi, feodal beylerdi. Hatırlıyorsunuz değil mi? İşte bunlar arkadaşlar mutlak otoriteye sahip yönettikleri kişilerle ilgili. O zaman bunlar yöneten sınıf gibi bir sınıf oluşturuyorlar. Yani himaye eden oluyorlar. Bir de bunların kontrolüne giren himaye edilenler var. Vassal ve süzeren diye tabir edilir bunlar. O zaman feodal sistemin en önemli özelliklerinden biri de bu sistemde ne vardır arkadaşlar? Kesinlikle ve kesinlikle sınıf farklılığı vardır. Yani arkadaşlar toprakla birlikte alınıp satılan köylüler var. O zaman bir de bunları alıp satan toprak ağaları var. O zaman sınıf farklılığı müthiş bir arkadaşlar nedir? Olaydır. Ve Baktığımız zaman sistemin kaynağı topraktır. Sınıf farklılığı vardır. Asla ve asla ne yoktur arkadaşlar? Siyasi birlik yoktur. Ve bu düzende tekrar yazıyorum. Krallar güçsüzdür. Krallar derebeyleri neden kontrolleri altlarına alamazlar arkadaşlar? Çünkü bunların elinde bu surları, bu şatoları yıkabilecek teknolojik bir arkadaşlar silah yoktur. Henüz toplar, ateşli silahlar da kullanılmamıştır. Bu yüzden de Orta Çağ boyunca devam edecek siyasi yapıya biz feodalite diyoruz. Evet, bir sonraki videomuzda devam edeceğiz.